Herkes cinsiyet eşitliğinden bahsediyor. Her yıl sekiz Mart'ta kutladığımız Dünya Kadınlar Günü, kadın haklarına ve başarılarına ışık tutuyor. Peki, Dünya Kadınlar Günü nasıl başladı? Her şey, bin sekiz yüz elli yedide New York'ta on beş bin kadın tekstil işçisinin daha iyi çalışma koşulları ve eşit haklar için yürümesiyle başladı. Bu grevde polis müdahalesi ve fabrikada çıkan yangın sonucu birçok kadın hayatını kaybetti. Bundan ilham alan Alman feminist Clara Zetkin, bin dokuz yüz on Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda sekiz Mart'ı kadın haklarını onurlandırmak için bir gün olarak önerdi. bin dokuz yüz on bire gelindiğinde Almanya ve Danimarka gibi ülkeler de buna katıldı ve bin dokuz yüz yirmi birde resmi olarak Çalışan Kadınlar Günü adını aldı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Birleşmiş Milletler'in tanıması bugünü dünya çapında önemli hale getirdi. Bugün kadınların elde ettiği ilerlemeleri kutluyor ve eşitlik için devam eden mücadeleyi vurguluyoruz. Unutmayın, cinsiyet eşitliği sadece bir günlük bir şey değil. Yıl boyunca süren bir çaba. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.